Herkesi bir sayı alalım. Ondan sonra yürüyüşümüze başlayacağız arkadaşlar. Bir sayı alalım hemen. Cengiz 1, 3,
2, 4,
5, 6, 7, 8,
10, 11, 12, 13,
11,
14, 16,
15,
17, 19, 19, 20.
18, 20.
20 kişiyiz arkadaşlar. Önde öncü olarak gidiyorum arkadaşlar. Arkamızdan gelecek olan arkadaş bir tane gönüllü. Gönüllü olarak kim geliyor en arkadan? Ahmet geliyor. Vallahi dedi, Ahmet olmam dedi. O zaman arkadan geliyor musun? Tamam, siz arkadan arkadaşımız isim neydi? Arkadaşımız, onun arkasında kalmıyorsunuz. Benim de önüme geçmiyorsunuz arkadaşlar. Doğaya klişe sözler, önümüze geçiyorsunuz.
Desek de
Doğaya hiçbir zaman ya pisliğimizi atmıyoruz, çantamıza koyuyoruz arkadaşlar. Onun için doğa temiz olsun. Kenara gelin arkadaşlar şöyle. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa bana sorabilirsiniz. 14 kilometre Poyrazköy'e kadar yürüyeceğiz. Bu yürüyüş esnasında biraz yavaş yürüyelim. Bazı arkadaşlar diken ucu topluyor. Arkadaşlar yürüyüşü yere başlıyorlar. Onlar yeni oldukları için biraz yavaş olacaklar. Bazı arkadaşlar da fotoğraf çekecekler. Ondan dolayı yürüyüşümüz çok hızlı olmasın. Yavaş yavaş Poyrazköy'e gideceğiz.
Beykoz'a mı ineceğiz geri?
Poyrazköy'e. Poyrazköy Karadeniz kıyısı. Oraya, oradan otobüsle Beykoz'a döneceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz bir şey yoksa hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Öyle değil mi Ahmet abi? Yavaş yavaş.
Evet, hiç. Zaten gene hızlı girdin diyordu ısınacak. Bir ilk 5 dakika yavaş gitmek lazım.
Bak bugün başka bilenler de var diken ucunu.
Evet, yavaş gidiyoruz şimdi. Ahmet abi
Ha, sana göre yavaş.
Varsa evet.
Tamam.
bana göre yavaş değil.
Aa, Türkan ne haber?
Ben Arabat'ıyım bak, 24 saat yürürüm demem.
Kız ne
Ama
Hadi ya.
yapıyorsun Suzan?
ortalarda.
Ya Şengül'le böyle derin konular konuşuyorduk.
Ortalarda. Ama peki yolu da çıkarım 50 kilometre olsa
Ha.
Gördüm seni de selam veremedim.
yaşıma göre ama hızlı gittim
İyi.
İyiyim. Kimse gelemedi mi bugün Elif?
mi yerine göre biliyorum ama kendim normal.
Yok onlar benim ekip gelmedi.
Evet.
Yavaş yürü.
Biliyor musun?
Evet, niye?
Kaslar geriliyor, bağlar krampa giriyor.
Bilmem, birisi sıcak dedi, birisi soğuk dedi.
Aynen.
Nasılsam geçiyor.
Mehmet abi nasılsın? Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz arkadaşlar.
İyi, hava güzel.
Biraz yukarı
Sıcak.
Şimdi önce bir bak, aklını 5 dakikayı 5 dakika.
çıkıyoruz. Yavaş. Yavaş.
Ahmet kolay gelsin Ahmet.
Sağ ol abicim.
Hayırdır?
Hayır abi, kahvaltılık.
Kahvaltılık eve mi gidiyor bunlar?
Evet evet.
Afiyetle yenecek.
Evet.
İsim alalım. Nedir bu bitkinin ismi?
Valla diken ucu abi.
Diken ucu.
Hı hı.
Her yöre insanı aynı şeyi mi söylüyor?
Valla ben Giresunlulardan öğrendim.
Genelde şöyle bir şey var, husus var. Hani Karadenizler farklı, İç Anadolu insanı farklı, isimler değişiyor bazen.
Bizde de aynı diken ucu denir de yani bizde yenmiyordu, bilmiyordu, ben burada öğrendim.
Yudoks'tayız.
Evet.
Farklı bir etkinlik, farklı bir rota. Sen ilk kez geliyorsun duyduğuma göre.
Yo, ben bu rotaları yürüdüm ama burayı seviyorum.
Poyrazköy'e ilk defa.
Evet evet.
Kolay zor.
Kolay, hiç zor değil.
Basit.
Hiç.
Zaten Esat Bey ne dedi? Biraz keyifli olsun dedi. Ağır ağır devam edelim, fotoğraf çekilelim, bitki toplayalım, evimize öyle dönelim.
Abi doğa en güzel ilaç, en güzel terapi. Gelmek isteyenler buyursun gelsin. Bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum Ahmet.
Sevgilerimi iletiyorum.
Sağ olasın. Evet Leyla kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kaç aydır görüşmüyoruz? 3-4 oldu.
Yaklaşık olarak oldu 3-4 aydır.
Öncelikle hastana şifa diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tüm hastalarımıza.
Amin.
YUDOKS, evet. Ağır topları deniyor değil mi genelde?
Genelde öyle oluyor.
İskelet.
<laughs> Evet.
Güzel bir parkur.
Güzel bir parkur. Evet. Poyrazköy'de bitecek olması güzel. Ali Bahadır.
Geçen yıl gene ben seninle yürüdüm bu parkuru.
Evet, aynı şekilde birlikte yürümüştük.
Keyifli bir yer.
Mevsim de sanırım sonbaharda. Evet, bu parkur güzel ve keyifli bir parkur.
Gireceğim denize.
Yok, girmeyeceğim. <laughs> Ama geçen hafta adada sezonu açtık biz Burgazada'da.
Ben 3 hafta önce dedim ki katılımcılara, Esat denince akla ne geliyor dedim. Kısaca bir değerlendirme alalım. Esat denince akla ne geliyor?
Adrenalin, bol diken, keyif, neşe, güzel şeyler geliyor aslında.
Yırtık, kanama.
Evet. <laughs> Bol miktarda da dediğim gibi diken içine giriyoruz zaten. Ama bu parkur güzel. Doğada bu da var zaten.
Vermiş olduğun güzel bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Hepimize.
Bunu mu? Her hafta topluyorsunuz. Kavurup getireyim size bu hafta.
Tamam.
Olmaz mı?
Abi ama getir bize, biz yiyelim hani bu diken ucu.
Ne yiyeceğiz?
Hala hocam Ocak
Hanımefendi yapacak
Ha, onun için.
mutfak olsa ben size hemen yapıp
şeyi kavuracak, ondan sonra yiyeceğiz.
Ama onlar taze taze yenir ya. Buraya sen dediğin gibi tavayı ateşi getireceksin. 2 dakikada burada
Burada yapacak.
Evet.
Evet, o kesinlikle diken ucu.
yapacak tabii. Onun için öyle gelmez.
Ama bu şekilde yemek
Bugün görüntü almıyoruz efendim.
Hayır, alamazsın çünkü şu anda melocan topluyorum.
Melocan.
Evet.
Yalnız bulunduğunuz noktadakiler bekliyorlar.
Diken ucu. Bizi bekliyorlar. Meşgul etme.
Hemen kaçalım mı?
Hemen devam.
Ben de yardımcı olayım size.
Vallahi çok iyi olur.
İyi olur mu? Ben cinsini bilmiyorum.
Makbule geçer. Yüzümü ara sıra göreceksin böyle. Yakışık.
Alabilirsiniz. Evet, burası hazine.
Vay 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 vay.
At eline.
Vay.
Bak.
<laughs>
Leyla'nın.
Evet Türkan Hanım.
Buyurun efendim, hoş buldum.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Tekrar YUDOSK.
Evet, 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 evet.
Farklı bir etkinlik. Hava mükemmel. İnsanlar gayet enerjik.
Melocan topluyoruz.
Melojan, evet.
Yani öbür adı da diken ucu demek istiyoruz.
Yürüyüşe başlamadan önce Esat Hoca zaten dedi ki fotoğraf çekilin, bitki toplayın, melojan toplayın.
Evet. Evet. Evet, topluyoruz. Siz, evet.
Evinize götürün, eşiniz mutlu olsun, siz de doğal ürünler tüketmiş olun.
Aynen öyle Muammer Bey. Siz iyisiniz.
Teşekkür ediyorum. Parkur 15 kilometre.
O 15 kilometre. Biz her zamanki gibi antrenmanlıyız.
Hava iyi de niye ısınmaya başladı.
Çok. Şu anda inanır mısınız?
Zannedersem birkaç kilometre sonra oldukça terleyeceğiz.
İnanır mısınız? Şu anda binenem bakın.
Biraz da nem yüksek zannedersem.
Evet, evet, evet.
Ondan dolayı.
Ondandır.
Peki Türkan Hanım, görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın Muammer Bey.
Sağ olasınız.
Size de iyi günler, iyi yürüyüşler.
Evet arkadaşlar, biraz durun, nefes alın şöyle.
Ne ya?
Heh.
Sıcak, sıcak. Yazın sevmedim ben. <laughs> Vallahi kışın daha iyi.
Ya bak işte ormana sokuyorum sizi, ormandayız şu anda. 3 kilometre ormandayız. Rahat rahat ormana girelim, yürüyelim.
Aynen aynen.
Heh.
Nasıl oturalım mı bu 10 dakika 15 dakika?
Suzan, yorulduk galiba.
Yok, yorulmadık da sıcak ya. Vallahi kışın diyorlar ya soğuk yürünmez, kar yürünmez. Ben yemin ederim yazın daha zor.
Ama
Herhalde.
Kış olsun. Kışın yürüyelim.
sıcağın yanı sıra nem de var.
Ha?
Nem
Nemden dolayı.
Kısmi de olsun nem var.
Evet, olabilir.
Nem biraz daha ağırlaştırıyor şartları.
Kesinlikle.
Olabilir.
Onun için bu yürüyüşlerimiz her zaman için kışın yapıyoruz biz.
Aynen. Trekking ne zaman
Ah.
Trekking dendiği zaman ilkbahar, sonbahar.
yapılır?
Ama yazın talep olduğundan dolayı Esat Bey de etkinlikleri devam ettirme kararı alıyor.
Kış. <laughs> Mecburen buyurun. Evet, ay sonuna kadar. Ondan sonra kamplara başlıyoruz.
Evet.
Derken yazılı bitireceğiz.
Sonbahar gelir.
Kamp ve dere yürüyüşü.
Evet.
Tarihler belli mi?
Çoğu belli. Onlar açıklanacak Cuma günü. Böyle mesela Haziran'ın 2. ve 3. haftası kiraz yürüyüşümüz var. Kiraz yiyeceğiz.
Ben sizi yakalamışken en yakın tarihli etkinlik cumartesi ve pazar.
İznik'te. Cumartesi kampımız var Yalova'da. Cevizli Bahçe'de. 2 gün. Ondan sonraki cumartesi pazar.
Pazar.
2 gün.
Haftaya çarşamba ne var programda?
Haftaya çarşambaya Karakiraz Kurna köyleri arasında Şile.
Şile.
Tam
Yok Riva.
Karakiraz.
Karakiraz. Riva'dan şeye giderken Şile yolu üzeri.
Şile Riva arası.
Neydi? Sofulu'ya giderken.
Güzel bir parkur.
onu söyleyeyim.
Güzel.
Yürüyüşü. Ya orada toplanma yok mu?
Karakiraz'da.
Nasıl olacak o?
Karakiraz'da toplanıyoruz.
Orada o zaman nasıl gidilecek oraya?
Karakiraz köyünde toplanıyoruz. Kurna plajına yürüyoruz.
Özel araçlarla mı gidecek?
Kurna köyünden
Ya onu biliyorum. Başlangıç noktasını diyorum. Herkes özel aracıyla mı gidecek diyorum.
Evet, evet, evet.
O zaman bir şey olmuyor.
Çünkü başladığımız yere tekrar döneceğiz.
İyi tamam. O zaman biz katılamayacağız. Neyse.
Ya onu yazılın siz. Eğer yolunuzun üzerinde olursa araçlarla gelenler arkadaşlar paylaşım usulü yapacağız. Onun için Karakiraz değişik.
Karakiraz güzel yer ya.
Orayı ben çok yapmıyorum.
Güzel yer, güzel yer.
Araçlı olduğu için yapamıyorum da bir kere yapıyorum çünkü.
Güzel yer.
Senede bir kere yapmam gerekiyor. Orayı seviyorum çünkü. Güzel.
Denize de girebiliyoruz. Araçla gideceğiz oraya çünkü herkese paylaşım usulüyle yazılın siz, kayıt olun, yedek de olsanız. Eğer yoldan ben grupa, WhatsApp grubu açtığım zaman orada açıklıyoruz.
Beykoz falan, Kavacık oradan olur mu?
Ya o siz Beykoz'a gelirsiniz.
Karakiraz Köyü.
Beykoz'a Kavacık'a gelirseniz Kavacık'tan
Kavacık.
Gittim ben gittim.
gidiyoruz çünkü.
Olur.
Seni bilmiyorum, ben gittim.
Cumhuriyet'in oradan şeye gidiyor.
Esat'la yürüdüm ben.
Ha, tamam, o zaman olur.
Çoğunlukla herkes oraya Kavacık'a aracı olmayanlar geliyor. Oradan araçlara alıyoruz.
Ben Kurna köyüne gittik oradan değil mi?
Tamam, öyle olur iyi.
Kurna mı? Turna mıydı?
Plaja, Kurna.
Plaja gittik.
Buradan geçiyoruz, tekrar köye geliyoruz.
Orası güzel yer.
Orası da çok güzel.
Esat'la gittik oraya biz.
Nefes alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Otobüse
Oraya Sofular otobüsü var da.
Hilmi'nin selamı var ha.
Şöyle yaparsan.
Ben otobüse gitmiştim oraya. Sofular otobüsü var da her zaman.
Var mı yorgunluk?
Çok <laughs> çok çok yoruldum.
Kaç yıldan beri yürüyoruz?
Profesyonel olarak 3 hafta oldu.
3 hafta.
<laughs> Ama dönüşümlü olarak eşimle fırsat buldukça yürürüz biz. Ama buraya bireysel.
Daha ziyade bireysel mi, gruplarla mı? Bireysel. Peki bireysel mi, gruplar mı?
Bireysel ikimiz beraber yürüyoruz. Mahalle aralarında. Şimdi burası parkurlar çok güzel. Bireysel yürürken tabii şehir içinde yokuştan aşağıya in, yokuştan yukarıya çık. Bir 5-6 kilometre yürüyoruz yaklaşık olarak. Haftada 2 gün diyeyim en az. Bazen hep haftanın her günü yürüyoruz ama burası çok güzel. Doğa çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes YUDOSK'a gelsin. Bekliyoruz.
En önemli hususu unuttuk.
Nedir?
İsim almadık.
Fatma. Fatma Keskin.
Fatma Hanım. Fatma Keskin Hanım. YUDOSK, bilmiyorum haberdar mısınız ama trekking gruplarının ilklerinden.
Öyle mi? Hiç haberdar değilim.
Yani günümüzdeki doğa sporları yürüyüş yapan grupların birçoğu Yudoks'tan sonra faaliyet içerisinde oldular.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Ben de arkadaşım Suzan sayesinde katıldım.
Referans Suzan Hanım.
Çok, evet, referans Suzan Hanım.
Evet.
<laughs>
Genelde Suzan Hanım Yudoks'un demirbaşlarından oldu.
Evet, evet, maşallah.
O da yeni bir yürüyüşçü fakat sanki 40 yıldan beri yürüyormuş gibi öyle bir izlenimi var.
Onun sayesinde. Evet. <laughs> Maşallah.
Her geçen gün form tazeliyor.
<laughs> Maşallah, maşallah. Ben de yeni emekli oldum. Artık bundan sonra inşallah yürüyüşe devam.
Sizleri sürekli bundan sonra Yudoks'ta göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu tür etkinlikleri ben herkese soruyorum genelde. Çok klasik bir soru.
Evet, evet.
Yani çevrenize hangi ölçüde önerirsiniz?
Çok sıklıkla öneriyorum şu anda. Çalışan arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Özellikle sizin çektiğiniz videoları gösteriyorum onlara. Şey olsun, öncü olsun diye. Bayıldılar. Sen neden emekli oldun, biz çalışıyoruz diyorlar. Ama ben de diyorum, ben size hazırlıyorum grubu. Emekli olunca siz de geleceksiniz.
Darısı onların başına diyoruz.
Evet, darısı tüm isteyen, yürümeyi isteyenlerin başına diyelim.
Peki, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
İnşallah, inşallah. İyi günler.
Hayat bize bahar. Muammer Bey, böyle yaşamak ne güzel değil mi?
Hayat.
Bu adamla böyle.
Kankası yok bugün yalnız.
O Esat da benim kankam ya.
Kankası yok, ben varım. Evet,
Mehmet yok.
Herkes benim.
kankalar hep beraber.
Herkes kankamız abi ya.
Kankalarla beraber.
Ama bugün benim kumanya tedarikim yapan kişi.
Evet.
Çay ikramı, beyaz peynir, domates.
Afiyet olsun canım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kimi?
Ahmet Bey'e teşekkür et.
Biz bir kişi alıyoruz ya.
Evet, Ahmet Bey'e de çok Ahmet hocama çok teşekkür ediyorum.
Bir aileden bir kişi alıyoruz. <laughs> Erkekleri alıyoruz.
Sabah Ali Bahadır'da başladık ve Poyrazköy'e geldik. Sevgili dostlar, bugün YUDOSK'la ALİBAHADIR Poyrazköy doğa yürüyüşü etkinliğimiz son buldu. Yarın tüm trekking gruplarının başta cumartesi pazar olmak üzere kamp ve doğa yürüyüşü etkinlikleri ile ilgili sunumumu sizler için gerçekleştireceğim. Poyrazköy'den hepinize şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum.